Yemek Adası'na hoş geldiniz. Bugünkü tarifimiz çıtır çıtır, çok pratik sosisli börek nasıl yapılır, onun yapımını göreceğiz. Bunun için sadece üç malzeme kullanıyorum. Bir adet yufkayı gösterdiğim şekilde açtım. Arasına çok hafif su serpiştiriyorum. Sonra yufkayı ortadan ikiye katlıyorum. Yeteri miktarda sosisleri gösterdiğim şekilde yufkanın katladığım yerinden yerleştiriyorum ve ne çok sıkı ne de çok gevşek olacak şekilde sarıyorum. Daha sonra ortadan ikiye bölüyorum. bir santim kalınlığında dilimliyorum. İsterseniz beş çaylarınızda, isterseniz kahvaltılarınızda çok lezzetli, çıtır çıtır harika bir börek tarifi. Çocuklar bu tarife bayılıyorlar. Dilerseniz de özel günlerinizde, örneğin doğum günleri veya yılbaşı sofraları veya bir davet sofrasında bu şekilde yapıp çöp şişlere diziyorum ve bardakların içinde sunum yapabilirsiniz. Masada çok şık duruyor. Bu şekilde çöp şişlere yerleştiriyorum. Bunun için geniş bir tava kullanmamız gerekiyor. Ben yirmi sekiz santimlik bir tava kullandım. Eğer geniş bir tavanız yoksa çöp şişlerin ucundan biraz kırabilirsiniz. O şekilde kızartabilirsiniz. Evet, şimdi tavamıza yeteri miktarda sıvı yağ ekledikten sonra yağımızın çok iyice ısınmasını bekliyoruz. Yağımız çok iyi ısındıktan sonra gösterdiğim gibi börekleri yerleştiriyorum ve her iki yüzünü nar gibi olana kadar güzelce kızartıyorum. Zaten çok çabuk pişiyor, görüyorsunuz. Görüntüsü çok şık ve çok lezzetli bir tarif.
Eğer beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, eğer abone de değilseniz lütfen abone olup sağ taraftaki zil butonuna basmayı unutmayınız. Bir sonraki tarifimde donut tarifi var. Onu yayınlamaya çalışacağım. Kısmet olursa. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Sağlıklı ve mutlu seneler diliyorum. Yeni yılda her şey gönlünüzce olsun. İzlediğiniz için teşekkürler. Hoşça kalınız.